Sağlıklı ve mutlu olmak için ne tavsiye edersiniz?
Yakışıklı, sağlıklı ve mutlu olmak için şimdi bir madde diye bir şey yok. Her şey gölge varlıktır. Ee, gölge varlık olunca mecburen her şey Allah'la bağlantı olarak hallolur. Yani maddeyle hallolacak bir şey yok. Allah öyle bir sistem yaratmamış. Ki öyle bile olsa yine Allah'ın yardımı gerekir. Ee, önce tabii Allah'la çok güçlü bir bağ kurulması lazım. Ee, mesela masonlar üst derecelerde Allah'ı çok iyi bilirler, çok iyi farkına varırlar. Ee, hahamların yüksek dereceli olanları da Allah'ın varlığını çok iyi bilirler. Hristiyanlarda da özellikle Protestanların içerisinde ve bazı evanjeliklerde Allah'la yakınlık yüksek derecededir. E, dikkat ettiğimizde dünyayı yönetenlerin de onlar olduğunu görüyoruz. Yani Allah'ı en çok sevenlerin dünyayı yönettiğini görüyoruz. Allah'a derin sevgi bir kere hayatı e, normal hale getirir. Hazreti Musa'nın yüz yirmi yaşına kadar yaşamasının nedeni Allah'a sevgisidir. Yoksa öyle bir ortamda yüz yirmi gün bile yaşanmaz. Yani facia bir ortam. Kardeşi Harun da öyle. O da yaklaşık yüz yirmi üç yıl yaşadı. Tabii çok uzun yaşattı Allah. İsrail de öyle, Hazreti İsrail. O da çok uzun ömürlü oldu. Ee, imanladır. Yani çok büyük bir hata olur. Eğer ilaça, yiyeceğe esas gözüyle bakılırsa ee, çok sıkıntılı olaylar olur. Yani ters etki yapar. Çünkü putlaştırma mevzu bahis oluyor. Olmaz. Ama sebebe sarılmak açısından, yani Allah'ı seviyorsa bir insan, Kur'an'a bağlıysa, uykusuna dikkat ederse, normal protein alırsa, normal mineral alırsa normal yaşar. Ama her gün vücutta yüzlerce kere kanser saldırısı oluyor vücuda. Yani kanser hücreleri atağa geçiyor. Vücudu öldürmek üzere atağa geçiyor. Vücut da haber alıp kanser hücresini her seferinde vuruyor. Haber alıp vuruyor. Eğer vuramazsa veya vurmazsa vücut kanser hücresini, derhal o bulunduğu noktada kısa sürede gelişir kanser hücresi. Ve biliyorsunuz öldürür. Yani çok acımasızdır kanser hücresi. Dolayısıyla her hücreye de Allah hükmettiği için Allah'la bağlantının dışında bir tavır son derece hatalı olur.